Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşler, bugünkü konumuz da ölen bir bayanın eğer yani gebe ise, hamile ise, yani bayan diyelim öldü, o yavrusu onun içinde hareket ediyor, canlıysa onu o ameliyatle onu çıkartma normal yani caiz midir, değil midir? Bunu yani vurgulayacağız. Men matet ve fi batniha ceninun yetaharrak yuşakku batnuha. Bir bayan diyor ölürse, eğer yani karnında, rahminde bir çocuk varsa, canlıdır, hareket ediyorsa onun yani karnını yarmak nedir? Caizdir. İn ruci hayatul cenin. Eğer o çocuğun, o ceninin hayatı umut ediliyorsa, yani diri oluşu şey yapılıyorsa. Bu Hanefi, Şafii, Maliki, Hanbeli, İbn Hazm, bugünkü bizim alimlerin hepsinin normal ittifak görüşüdür bu. Bütün mezheplerin ittifak görüşüdür. Niye? Yani sebep nedir? Çünkü diyor bir dirinin diyor yani diri kalması bir ölünün bir parçasının yani normal yani şak etmesinden daha iyidir. Bu aynen yani mesela bir insan eğer bir ölünün bir parçasına ihtiyacı var, onu ye canlı kala daha iyidir ki ölmekten. Bu da ona benziyor. Yine burada ne var? Davret vardır. لأن hürmetel hayyi azamu min hürmetil meyyit. Bizim fıkhımızda böyle bir kural vardır. Yani daimen daimen yani ölülerin yani saygını, ölülerin hürmeti yani diriye verilen hürmet kadar büyük değildir. Yani dirinin hürmet ve saygısı ölününkinden daha nedir? Daha da fazladır yani. Çünkü orada canlı var. O cana ehemmiyet vermek ölen birisinden, ikisinin arasında mukayese yaptığın zaman ölüye saygı gösterme, onu kurtarma daha önemlidir. Ondan sonra لأنَ الْحَمْلَ insanun masumun. Çünkü oradaki o gebe masum bir insandır. Fevecebe inkazuhu. Onu da kurtarmak nedir? Vaciptir. Kurtarmamız lazımdır. Mesela bu konuda da yine alimlerimiz yani kitaplarına, eserlerine baktığımız zaman bu konulardan epey uzun uzadıya bahsediyorlar. Ama kısa bir şekilde bir bayan eğer gebe ise, ölmüş, vefat etmiş, gebe ise ve yavrusu içinde canlıysa bunu ne yapabiliriz? Ameliyat yoluyla normal ne yapabiliriz? O canı kurtarabiliriz. Bunda herhangi bir beis yoktur. O canın hürmeti o ölünün normal şak edilmesinin daha da önemlidir. Velhamdülillahi Rabbil alemin.